Herkese selamlar, ben Yusuf Bağışık. Bugün Tiny Life Resorts'tayız, Çanakkale'deyiz. Tuğba Hanım'a yeni ürün sattık. Onunla alakalı tecrübelerini paylaşacağız. Tuğba Hanım, öncelikle biz sizi tanıyalım isterseniz.
Merhabalar, hoş geldiniz Asos'a. Ben Tuğba Aydemir, avukatım. İstanbul'da yaşıyorum. İki kız çocuğum var.
Anladım.
İstanbul'dan buraya geldik.
Nasıl karar verdiniz Tiny House almaya?
Ya aslında çok tesadüfler eseri burayı gördük. Hiç aklımızda yoktu. Eşim daha çok heveslendi. Dolayısıyla bir geldik, projeyi gördük. Zeytin ağaçlarının altında. Asos'u zaten çok severiz. Biz çok uzun yıllar Kaz Dağları bölgesinde pek çok yerde tatil yaptık. Bu bölgeye sıklıkla geliriz. 25 yıldan fazla geliriz. Havasını, doğasını, iklimini çok severiz. Ama böyle minimal bir hayat, malum pandemi sonrası herkes hayatında bir değişikliğe gitti. Biz de minimal bir hayat nasıl olabilir diye böyle bir düşünürken bir şekilde yollarımız burayla kesişti. Görür görmez eşim aşık oldu. Buradan mutlaka bir yer kiralamalıyız dedi. Kiralama modeliyle çalıştığı için de aslında bize çok da uygun geldi. Sonrasında İstanbul'a döndüğümüzde Hane House'la yollarımız kesişti ve 9 metre karavanımızı sipariş ettik. Çok hızlı bir terminde sağ olsunlar bu sezonu kaçırmadan, bizi kırmadan bütün isteklerimizi mümkün olduğunca yerine getirerek Temmuz'un sonu itibariyle karavanımızı teslim ettiler. Ondan sonra bugüne kadar da bizim yerleşme serüvenimiz başladı ve bugün itibariyle daha hala yapacak işlerimiz olsa da büyük oranda yerleştik.
Gerçekten müthiş bir peyzaj yapmışsınız öncelikle.
Teşekkür ederim.
Geldiğiniz günü hatırlıyorum. Gerçekten sizin süreç çok çok hızlı ilerledi. Yaklaşık bir 10 gündür kalıyorsunuz herhalde burada.
Evet, bir 10 gündür kalıyoruz.
Nasıldı tecrübeleriniz? Tiny House'da yaşamak nasıl?
Yani Ağustos'un başından itibaren kalıyoruz. Aslında ben biraz acele edip erken geldim. Eşim demişti ki ben çevre düzenlemesini bitireyim. Tuğba'cığım sen ondan sonra gel, ama ben sabredemedim. Çok meraklı, heyecanlı bir insan olduğum için erken davranıp geldim. Daha toz topraktı buraları. Ama ona rağmen 10 gün içerisinde mümkün olduğu kadar hızlı bir halde çimimizi, dekimizi hallettik ve içeride yaşamaya başladık. Çok keyifli. Tekne tecrübesi de yaşamış bir insan olarak orada böyle dar alanda az eşyayla nasıl yaşayabileceğimizi biliyorduk az çok ama karavan ortamında bayağı ev konforunda bir hayat tecrübe etmemiştik daha önce. Yani bir yazlıkta herhangi bir evde arayıp da bulamayacağımız hiçbir şey yok. Her şey gayet konforunda. Dün akşam burada 12 kişi ağırladık. Gayet de güzel mutfağımız hizmet etti, servis etti. Dolayısıyla çok keyifli. Zeytin ağacının gölgesinde, iki adım ötemizde deniz, Ege Denizi, karşımız Midilli. Ortam, iklim keyifli.
Bir de siz bizim özel bir ürünümüzü aldınız. Normalde 8 metre ferahane modelimiz vardı.
Evet.
Siz onu 1 metre daha uzatıp 9 metre hale getirdiniz.
Evet, evet.
Yani inanılmaz geniş bir alana sahipsiniz. İçeride yaşam açısından nasıl bir yorum yapabilirsiniz?
Hı.
Yani yaşamak açısından?
Ya adı üzerinde Ferahane. Gerçekten ferah. Standart modeli Hane House'un Ferahane 8 metre. Biz onu ilk temas ettiğimizde biz bunu 9 metre istiyoruz dedik. Neden 9 metre istiyoruz? Çünkü iki tane kız çocuğumuz var. Biri 12, biri 10 yaşında. Onlarla böyle daha ferah, rahat, birbirimizi darlamadan, geniş bir şekilde birbirimize çok dokunmadan, temas etmeden de rahatlıkla yaşayabileceğimiz bir ortam hayal ettik. O yüzden de Ferahane 9 metreye adapte ettik.
Evet.
Son derece keyifli ve geniş bir kullanım alanı sağladı o bize. O 1 metreyi bir kısmını mutfakta kullandık, bir kısmını salonda kullandık. Yaklaşık bir 20 santimini mutfak alanına bir ilave depolama alanı koyduk. Bir çekme kiler yaptık. Gerçekten böyle bir karavan için bizim hayatımızı kurtardı. Elimizin altında bütün kiler ihtiyacımızı karşılıyoruz. Geri kalan 40 santimi de salon alanına ekledik. Orada da gayet güzel, geniş, ferah konaklama alanı sağladı. Açılabilir yatak sayesinde iki kişinin yatabileceği bir alan sağladı. Dolayısıyla ortalama şu an biz 5 kişiyiz. Yardımcımız da bizimle beraber. 5 kişi rahatlıkla birbirimizi sıkıntıya sokmadan ferah ferah yaşayabiliyoruz. Ama hani zorlasak 6 kişi de rahat rahat bu modelde yaşayabilir.
Peki Hane House seçmenizde en büyük etken ne oldu?
Hane House'u seçmemizdeki en büyük etken aslında ben çok araştırdım. Böyle bir projeye girmeden önce ileride beni sıkıntıya sokmayacak, ya neden şöyle oldu, işte orası aksadı, burası aksadı demeyeceğim bir firma ve model arayışı içerisindeydim. Malum bu çok yeni bir sektör aslına bakarsanız.
Evet.
Gerçekten içime sinen bir iki tane firmadan bir tanesi oldu Hane House. Hiç diğerlerine gitmeden aslında direkt Avcılar'daki yerinize geldik. Hani orada belki ihtiyaçlarımız karşılanmasaydı başka alternatiflere giderdik ama orada istediğimiz her şeyi gayet anlayışlı bir şekilde karşıladılar. İstediğimiz her adaptasyonu makul ölçülerde kabul edip içeriye monte ettiler. Dolayısıyla Hane House'u seçmemizdeki en önemli nedenlerden bir tanesi araştırmalarımız sonucunda kullandıkları malzeme kalitesi, yalıtım açısından sağlamlığı, estetik görüntü olarak son derece avantajlıydı. Fiyat politikası açısından da bütçemize uygundu. Bir çıt belki daha yüksek gelebilir fiyatları ama böyle ömürlük bir karavan için gerçekten o aradaki fiyat farkına değer.
Evet.
Çünkü biz burada sadece yazın tatil yapmak istemiyoruz. Biz 23 Nisan'larda, 29 Ekim'lerde işte böyle İstanbul'a yakın olduğu için bu mevki ara tatillerde fırsat bulduğumuz her bahar ve yaz kış döneminde de aralarda kaçıp gelmek istiyoruz.
Evet.
O yüzden teknik servis ve destekle ilgili ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi karşılayabilecek temas halinde olduğumuz bir firma bizim için çok önemliydi. O yüzden de Hane House'u tercih ettik. Evet.
Son olarak Tiny House yaşantısını ve Hane House'u etrafınızdaki insanlara tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Yani bir karavan hayatı demeyeceğim. Gerçekten karavandan çok daha konforlu bir hayat sağlıyor.
Evet. Sadeleştirilmiş villa yaşantısı diyoruz biz aslında.
Kesinlikle öyle. Ben bir bavul eşya ile geldim. Hakikaten inanılmaz rahatlıkla monte ettik içeriye. Çok güzel depolama alanları var. Her milimetre değerlendirilmiş. Çok da keyifli bir şekilde hiç rahatsızlık yaratmadan ben Başak Burcu'yum. Dağınıklığa asla tahammülüm yok. Herhangi bir eşyanın ortada olması beni çok rahatsız ediyor. Her şey yerli yerinde olmalı. Ama malum tabii yazlık hayatında ister istemez eşyalar dağılıyor. Böyle bir küçük yaşam alanında bile o kadar düzenli, o kadar yerli yerinde bir depolama alanı veriyor ki hiçbir rahatsızlık yaşamıyoruz. Çok geniş bir mutfak alanı var. Yatak alanları iki loblu bizimki. Hem çocuklarımız için hem bizim için çok rahat. Dolayısıyla evet, arzu eden, doğayla iç içe olmayı isteyip de kullanım alanı açısından daha minimal bir hayat tercih eden herkese tavsiye ederim.
Vaktinizi ayırdınız röportaja. Çok teşekkür ederiz.
Tabii ki. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
<laughs> Rica ederiz.